Palyatif, normal palyatif servisi diye bak. Onları görebiliriz.
Keselim hocam. Hayırlı olsun.
Bugün burada yalnızca bir klinik açmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda bakım, umut ve destek dolu özellikle bakım alması gereken hastalarımızın ve yakınlarının her zaman yanında olduğumuz yeni bir merkez açıyoruz. Palyatif bakım merkezi sadece fiziksel acıyı hafifletmekle kalmayıp aynı zamanda hastalarımızın ruhsal ve duygusal iyileşmelerine de katkıda bulunacak. Her bir hastamızın yaşam kalitesini arttırmak, onların sevdikleriyle daha fazla ve kaliteli zaman geçirmelerini sağla, sağlamayı amaçlıyoruz palyatif merkezlerimizde. Sağlık Müdürlüğü olarak on üç sağlık tesisimizde yüz otuz palyatif yatak kapasitemiz vardı. Bugün Gazi Devlet Hastanesi'ne açılan on iki palyatif yatak, on iki yataklı palyatif merkezimizde toplamda yüz kırk iki yatak kapasitesine ulaşmış, ulaşmış olacağız. Burada geçmişte Gazi Devlet Hastanesi'nde on üç yataklı bir merkez böylece yirmi beş yataklı bir merkez haline gelecek. Sevgi, saygı ve ilginin hizmet odak noktası olarak yer aldığı bu merkezimizin Samsun'umuza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Gördüğünüz gibi yeni bir palyatif merkezini açmak için bulunuyoruz. Biliyorsunuz palyatif hastalarının buralara gelme nedeninin ana nedenlerinden bir tanesi tabii ki yaşlı nüfusun, kronik hastalıklarının, kanserlerin ve kazalara bağlı sakatlıkların artmasından dolayı. Amacımız ise günlük yaşamını <clears throat> ve hayatını tehdit eden bir hastalığa sahip olan bireyin e, önce ağrısını dindirmek, daha sonra bu hastalıklarla ilgili e, çıkabilecek komplikasyonları mücadele etmek ve aynı zamanda hastanın e, mümkün olduğunca fiziksel, e, psikososyal ve manevi problemlerini çözerek hastanın ve ailesinin hayat standardını yükseltmek amaçlanmıştır.
Biz ülke olarak tabii ki e, sağlık palyatif bakım uygulamasında ve yasal düzenlemelerde yeni olmamıza rağmen e, önemli olan e, bu merkezlerin e, sağlık sisteminin içi, sağlık sistemiyle bütünleşmesini sağlamak. Bunun için zaten bakanlığımız çok kısa sürede çok büyük mesafe alarak e, ülkemizin birçok yerinde e, bu şekilde merkezler açılmış ve hizmete devam ediyor.
Enfeksiyonu var, bu da bakalım.
Geçmiş olsun.
Alzheimer hastaları da aslında daha çok geçmişi hatırlıyorlar. Yani o yakın zamanı daha çok unutuyorlar.
Demansın bir çeşidi Alzheimer, öyle söyleyeyim.
Hmm.
Ee, yani dem-
Sonra e, şey dendi, demans. Çünkü şimdiyi değil, geçmişi hatırlıyor.
Alzheimer'a bağlı da demans.